Şimdi birçok insan zaman zaman Hazreti Peygamber'i rüyasında gördüğünü anlatırlar, özellikle ablalarımız. Onlara şu cümleyi söylerim. Rüyamızdaki peygamber değil, hayatımızdaki peygamber bizi kurtaracak. Yani onu rüyamda gördüm, çok büyük bir şeref ama o bizi kurtarmayacak. Hayatımızda ona ne kadar yer ayırabiliyoruz? Hazreti Peygamber hanemize, ticaretimize ansızın geldiği zaman ya Resulallah kurban olduğum 5 dakika seni bekleteceğim. Ondan sonra evin kapısını açacağım mı deriz? Yoksa evimize geldin, hep seni bekliyorduk ya Resulallah. Her an senin teşrifine hazırız. Ticaretimizde, hukukumuzda, davranışlarımızda mı deriz? Dolayısıyla doğumunu anacağız, doğumunu zikredeceğiz ama hayatımıza Hazreti Peygamber ne zaman doğacak? Hep onun ağrısı, onun özlemi, onun hasretiyle yanıp tutuşuyoruz. Allah'a itaat etmenin yolu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmaktan geçtiğini Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bize "Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni." Ey Habibim, eğer Allah'ı seviyorsanız, sevdiğimiz için buradayız değil mi? O zaman Hazreti Peygamber'e itaat edin. Ona uyun ki Allah'a itaat etmiş olasınız. Rabbim inşallah her daim, her hareketimiz, her eylemimizi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a onaylatarak bir hayat felsefesini, nizamını hayatımızı hakim kılmayı nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerimize olsun.